Bugün burada hem çevreci hem vatandaşımızın bu anlamda ihtiyacını karşılayacak bir projeyle karşınızdayız. İstanbul çok kadim bir şehir. İstanbul'da yaşamaktan, burada doğmaktan, büyümekten, bu kültürle yoğrulmaktan her zaman gurur duymuşuz. Ecdadın bize emaneti İstanbul'umuz. Fakat ne yazık ki altı yıldır kıymetli dostlar, Arnavutköy ilçesi beş yüz kilometre kare bir alan. otuz sekiz tane mahallesi var. Her dönem hangi mahalleye gidersek gidelim, mahallede yaşayan hemşerilerimizin çok ciddi serzenişleriyle karşılaşıyoruz ulaşımla alakalı. Bugün İstanbul'da bir yerden bir yere ulaşmak gerçekten eziyet oldu. Ve ne yazık ki altı yıldır başta sorumlusu olan İ B B'nin bu konuyla alakalı bizi Arnavutköy ilçesini kıyıda kenarda gördüğü için mi, efendim çeperde gördüğü için mi bilmiyorum ama buradaki hemşerilerimize bu durumun, ulaşım meselesinin daha fazla zulüm olduğunu görüyoruz. Ve bununla alakalı göreve geldiğimiz günden itibaren vatandaşımız için, bu sıkıntısı için ne yapabiliriz? Hep bir düşünce içerisindeyiz. Çünkü efendim bir hat oluşturmak, otobüs, minibüs, taksi hattı oluşturmak biliyorsunuz U K M'nin bünyesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin veyahut da büyük şehirlerin belediyesi, belediyelerin bünyesinde, uhdesinde. Bu proje Arnavutköy Belediye'mizin İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nün öngördüğü ve taslağını hazırladığı, hayata geçirdiği bir proje. Öncelikle görmüş olduğunuz otokar bizim biliyorsunuz milli bir servetimiz aslında, gururumuz. Otokarın yüzde yüz yerli, yüzde yüz elektrikli çevreci minibüsü. Bu minibüslerimiz sıfır emisyon, çevreci, çevre dostu bir araç ve inşallah bundan sonraki süreçte bu projemizle birlikte Arnavutköy'ümüzde başta ulaşımla alakalı Hadımköy, Arnavutköy, mahallelerimiz, mahalledeki Arnavutköy Belediyesi'ne ait projelerimiz, kapalı pazarlarımız, efendim spor salonlarımız buralara vatandaşımızı ücretsiz bir şekilde taşıyacak inşallah.
İlk önce iki bin yirmi beş yılına kadar inşallah bu araçlarımız yaklaşık altı adet şu anda planladık ve Hadımköy merkezden yönetim merkezimize, Arnavutköy'ümüze, kapalı pazarlarımıza, efendim spor salonlarımıza belirli saatlerle ring yapacak. Ve bu ringlerde az önce de bahsettiğim gibi tamamen ücretsiz olacak. Amacımız, gayemiz inşallah üç yıl içerisinde otuz sekiz mahallemizin otuz sekizinde de bu ücretsiz ring servislerini inşallah hayata geçirip vatandaşımıza artık zulüm olmuş bu ulaşım meselesine son vermek. Yemyeşil olan ilçemizi daha yeşil bir hale getirmek ve bu yeşili korumak, gelecek nesillere de bu anlamda yaşanılabilir, sürdürülebilir bir çevre bırakmak gayesiyle yolumuza devam edeceğiz.